Bismillahirrahmanirrahim. HÜDA PAR Gençlik Kolları olarak her yıl geleneksel hale getirdiğimiz Gençlik Haftası etkinliklerinin startını bu yılda büyük bir heyecanla veriyoruz. Her sene belirli bir tema etrafında gerçekleştirdiğimiz bu etkinliklerde son 2 yılda olduğu gibi bu yılda gençliği Gazze ana temasıyla bir araya getirmekten büyük bir onur duyuyoruz. Gazze'de 2 yılı aşkın bir süredir soykırım devam ederken geçtiğimiz günlerde ülkemizin de aralarında bulunduğu garantör ülkeler aracılığıyla bir ateşkes anlaşması imzalandı. Ancak bu anlaşmaya rağmen yaklaşık 70 bin insanın katledilmesine, 170 bin kişinin yaralanmasına ve 2 milyondan fazla insanın yerinden edilmesine neden olan Siyonist çete bahanelerin arkasına sığınarak anlaşmayı ihlal etmeye devam etmektedir. Gazze'de yaşanan bu büyük insanlık dramı karşısında dünyanın dört bir yanında vicdanlar harekete geçmiş, insanlık soykırıma karşı sesini yükseltmiştir. Madeleine ve Hanzala gemileriyle başlayan vicdani hareket, Global Sumud filosu ile ablukanın fiziki ve psikolojik olarak delinmesine vesile olmuştur. Özgürlük filosu ile de insanlığın Gazze'deki soykırım karşısında sessiz kalmayacağı tüm dünyaya ilan edilmiştir. Bizler de hür gençlik olarak bu tablo karşısında insanlığın vicdanını ve onurunu gündemimizden düşürmemeye kararlıyız. Bu sebeple bu yılki etkinliklerimizin temasını gençlik, insanlığın onur nöbetinde olarak belirledik. Türkiye genelindeki teşkilatlarımızla birlikte düzenleyeceğimiz etkinliklerle gençliğin gündeminden Gazze'yi düşürmeyeceğiz ve yaşanan soykırıma karşı sorumluluklarımızı bir kez daha hatırlayacağız. Bu etkinlikler vesilesiyle insan hakları, adalet ve özgürlük maskesi altında dünyayı zulme boğan Batı'yı, Amerika'yı ve onların yozlaşmış sistemlerini ifşa etmeye devam edeceğiz. İslam medeniyetinin değerleriyle donanmış bir gençlik olarak Gazze'deki kardeşlerimizin sesi olmaya devam edecek ve insanlığa umut olacak adımlar atacağız. Bu kapsamda gençlik, insanlığın onur nöbetinde temasıyla düzenleyeceğimiz panel, konferans, münazara, açık oturum, gençlik buluşmaları, film gösterimleri ve okuma programlarına tüm genç arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Bilinç ve kültür şöleni tadında geçecek etkinliklerimizde sizleri de aramızda görmekten büyük bir mutluluk ve onur duyacağız.